Kolay gelsin. Uçuyorsun. Ben de seni alayım. Tamam, çok güzel. Oo, yüz kırk dokuz dolduruyorsun. Seni şöyle alamaz mıyız dedim de. Oo, M G varmış adamda. Oy, sana oynayalım, gel bakayım. Tamam, çok arkadaşlar. Kardeş sana bir atlıyorum ya kardeş. Tamam, çok güzel. Bir söyleyeyim, adamlarda K N T olabilir. Aha, bayağı iyiydi. Oy kuzey. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Yeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Şöyle bir inişimizi yapalım arkadaşlar. İçeride otuz dört kişi var arkadaşlar. Scar'lımı buldum. Şöyle şunu alamaz mıyım? Alamam. Onu alamayız. Bir dakika arkadaşlar. Şuradan bir tane daha Scar'lımı aldım. Çift Scar mı oynasak diyeceğim de yok, gerek yok. Tamam, bunu aldık arkadaşlar. Gerek yok. Şöyle. Aha, bunu da alacağım. Bu ne lan? Oo kardeş, o kill benim. O kill'i ben aldım valla. Kill'ini çalmış olabilirim. Kusura bakma da burada bir daha var. Oha. Arkadaşlar etraf kalabalık. Arkada da biri var. Adam bana bomba atmış. İyi ki geriye çıkmışım. Şunu almam lazım. Alamadık onu. Alamadık. O zaman arkadaşlar hemen bakıyorum da. Oo, çok sıkıntılı. Çok sıkıntılı oynuyorum üste doğru. Şöyle görürsem direkt alacağım. Buraya indim. Oo kardeş, tatlı tatlı loot'unu yapıyorsun. Şöyle seni alalım. Ne? Nasıl ölmez? Nasıl ölmezsin? Kardeş geliyorum. Bekle. Ocağını doldurmak yok. Ocağını almaya geliyorum. Gel bakayım kardeş. Şu tarafta. Aha kaçıyor, gel. Alamadık. Alamadık. Adamlar önde. Aha geliyor. Alacağım. Tamam, çok güzel. Çektim arkadaşlar. Onda. Şu önde bir killimizi çaldılar da galiba. Aha gördüm. Alacağım seni. Çok güzel aldım arkadaşlar onu. Oraya doğru bir oynasak mı diyordum da. Gerek yok. Şöyle çektim. Aha burada da biri var. Biz o adamı almıştık. Almıştık. Arkadaşlar bu nasıl bir şey ya? Sizden like istemeyi unuttum. Hemen aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ben de burayı temizlemeye çalışacağım. Bildirimleri açarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden abone olduğun için teşekkür ederim. Oynuyorum buraya. Abone olmadıysan da canın sağ olsun. Abone olanlar için oynuyorum arkadaşlar. Tamam, çok güzel. Aldım bunu. Şöyle lootuna bir bakıyorum. Kaskını paramparça etmişiz. Uzi'yi çektim. Şunları bir kıracağım yumrukla. Şöyle bir kıralım. Oha ya, kişisel şok cihazı çıktı lan buradan. Biri geliyor, biri geliyor. Kardeş dur bak, gelme şu anlık üstüme. Niye söyleyeyim mi? Kask ve yeleğim yok de denilebilir.
Tamam, çok güzel aldık da bunu. Yeleğim yok kardeş ama kaskım var ama yok gibi düşün. Çünkü canı çok az. Ben şuradaki adamın lootuna bakacağım. Bunda bir U M P vardı sanki. Yok, D B S vardı. Bak, aynen U M P varmış. Şöyle U M P'yi çekelim diyeceğim de. Yok, gerek yok, gerek yok. Çünkü oradan biri bakıp bizi öldürebilir. Aha gördüm, adamı gördüm. Şu yeleği aldım. Bak adam, aha içeri girdi ya. Kaçırdık. Kaçırdık arkadaşlar. dört x de bulduk. Bir dakika. Şu dört x'i bir çıkartalım biz. Tamam. Oo, M dört, M dört severim. M dördümü çektim. Aha havada adam. Alamayız, alamayız. Şuradan mı gideceğim? Şunu bir çıkarttım arkadaşlar. Oğlum bu nasıl maç ya? beş killeyiz. Adamlar fena. Nerede adam? Oynan. Aha gördüm. Kardeş görüşürüz. Çok güzel aldık arkadaşlar bunu. Bu adam galiba orada birini aldı da solda ismi çıkmadı adamın. Onu çekmem lazım lan. Gelen var mı? Başka da bakma göremedim. Arkadaşlar on bir kill, ay on bir kişi var içeride. Onun da leşi gelirse leşimiz altı olur. Şöyle hemen oraya açalım. Çayımızı bana verin bakayım. Çayımı geri verin. Heh tamam. Kilimiz de geldi. O sırada ortadan bize M dört vermedi ama M dördün tutamaklarını verdi gibi oldu arkadaşlar. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle altı kille buradan oynayacağım içeriye doğru. Aa, içerideki adamları da alırsak çok güzel olur valla. Çünkü kaskıma baksanıza yok. Şuradan verir mi diyeceğim. Aha geliyor. Kardeş ne yapıyorsun? Kolay gelsin. Uçuyorsun. Ben de seni alayım. Tamam, çok güzel. Şöyle havadayken de almaya çalışacağım. Oha adam kayboldu ya. <laughs> Adam kayboldu. Onun kili gelir arkadaşlar. Şöyle. Aha adam var. Bir dakika. Kardeş neredesin? Oo, M iki yüz kırk dokuz dolduruyorsun. Seni şöyle alamaz mıyız dedim de. Oo, M G varmış adamda. Oy tamam, çok güzel. Aa biz bunu vurduk. Biz bu adamı vurduk. Şeyde vurduk hatta. Nerede? Şu adamlar bir köşede toplanmıştı. Birini baymıştı bu adam. Orada bir yerde hatırlıyorum vurduğumu. Arka tarafta çay ısıttığımız yerde. Köşede bir yerde vurmuştum o adamı da. Yanında da bir tane baygın vardı. Bu adam ortaya açmış. Ben de ortaya açan adamı öldürdüm. Çok güzel. Aynen çok güzel arkadaşlar. Baksanıza P doksanı falan alıp kaçacak adam ya. O kardeş, o P doksan benim. O P doksanı almadan olmaz. yirmi mermi de geri ver.
Aha bir dakika, adam burada arkadaşlar. Şöyle alamaz mıyım? Tamam, çok güzel aldık arkadaşlar bunu. Böyle seni bir çekelim. Nerede bu? Sağ tarafta. Heh, tamam. Çok güzel arkadaşlar, bunu da aldım. Son iki kişi kaldı. Onlar nerede acaba? Onu da bir görebilsek o adamları. Çok güzel olacak da adamları yok ya oyunda. Varlar ama yoklar gibi. Aha. Tamam kardeş. İçerisi arttı, onu da söyleyeyim. Galiba biri yukarıdan geliyor. Tamam gelsin. Adam burada bir yerde. Şöyle bir tane molotofumu şuraya atıyorum. Sanki şurada adam. Yandın mı kardeş? Yok, yanmadı. Yanmadı arkadaşımız. Bir tane de bomba atacağım. Fake attım da. Oha. Arkadaşlar bu ne? Bu ne? İçeri ne böyle? altı kişi geldi ya. Oo, kardeş siz sabahtan beri neredeydiniz ya vallahi? Selam vermeye gelmişler. Şu bombayı al bakayım. Biri varsa kardeş tut bakayım o bombayı. Tamam, tutmadınız. Şöyle oynuyoruz o zaman. Neredesiniz? Bir tane daha bomba atacağım. Ee, bunu aldın ya, al bakayım. Çok kötü attım valla. Aynen, tutmadı. Geldi adam. Sağ tarafta. Bir dakika, görmeye çalışıyorum. Pusuyor ama biri. Aha, sol tarafta. Kardeş gel bakayım. Neredesin? Hayır. Oğlum bu ne? Sıkıştık. Çok fena. Bir dakika, arkadaki gitti. Arkadaki gitti. Şuraya bir tane bomba atarsam adam da bana molotof attı oğlum, bu ne? Bir dakika, o bomba attım niye kaçtı da? Almam lazım bu adamları. Sıkıntı, sıkıntı. Adam elimde P doksan olduğumu biliyor. Yakın mesafeye girmiyor. Bombayla alabilir belki bizi. O yüzden burada biraz durmamamız gerekiyor. Atabilir bomba. Tam dediğim bu işte. Baksana canıma. Oynama bak, sesini almıyorum şu an. Bomba yüzünden kulağımın zarı çınlıyor. Aha geldi bir tane daha. Kulağımın zarı çınlıyor. Bekle. Gene atar ya bu. Bazı oyuncularda on üç tane bomba oluyor ya arkadaşlar. Nasıl desem. Adamlarda bomba bitmiyor. Bir tane de biz molotov, ay molotov diyorum ya. Fake verdim. Yemedi eleman. Sesini duymuyor olabilir. Oo kardeş durun ya. Bir dakika bekleyin. Vallahi yemin ediyorum. Ortanın lootunu daha yeni aldım. Adamlar dakika bir gol bir. Geldiler. Şuraya bir indim. Gel bakayım kardeş. Elime P doksan'ı alamadım. Aha. İçeri geçti. Kardeş siz arkadaş mısınız? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar adamlar arkadaşmış. Çok güzel. Ne yapıyorlar bunlar?
Bir tane bomba fake yaptım. Ne yapıyor bu adamlar? Al bakayım. Arkadaşlar bütün mermilerimin hepsi o o lanet olasıca arkadaşlar baksanıza o duva-, duvara gitti ya. Bir dakika. Aha seni alalım. Tamam. Bir tane kilimizi alamadık da oradan. O bizim kilimiz değildi de çalabilirdik de. Bir tane fake yaptım. Pompalı mı var kardeş? Bir ses versene. Mermi değiştirme. Ya oğlum oynamak istemiyorum ya vallahi. Oo bir dakika çok sıkıntılı. Hmm, şuradan bir dakika bir gidiyorum arkadaşlar. Şöyle içeri girdim mi? Bir tane fake attım. Şuradan bir molotof bomba alalım. Tamam. Ne yapıyor? Dışarı çıktı. Sana ya oğlum sana oynayacağım bak. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraya bir tane molotof attım. Şuradan dışarı çıkıyorum. Alacağım. Yapma ya. Oğlum geldik içerinin lootunu aldık. Bu olmadı işte ya. Vallahi olmadı. Nereden geçiyor uçak? Gatka'ya atlayacağız o zaman. Kimmiş bizi öldüren? Bir yüz kırk dört Arabik. Mükemmel isim. on kille atlıyorum buraya. Şöyle otuz kişi var oyunda. Ne ara oyun küçüldüyse bilmiyorum da buraya iniyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir geldim de buraya. Burada birileri var mı? Oha. iki diyor. Adam burada. Alacağım seni. Ha botmuş. Bir dakika içeri bir kişi daha geldi arttı. Nerede bu son bir? Şu taraflara doğru bir gidiyorum da son bir nerede? Aha burada. Burada burada ayak sesini aldım. İçeride misin kardeş? Bir ayak sesi daha verir misin? Aha evet. Ara, orada ama yok. Alacağım. Oha. Oha kardeş. Kardeş o ne? O ne? Bir dakika dur. Kit bastı mı bilmiyor galiba. Kardeş ben kit basmadım. Öyle bir şey yok, yalan atıyorlar. Seni bir alalım, sen kit basıyorsun. Oynayacağım. Gel bakayım. Kit bastı ama galiba bilmiyorum ama sana oynuyorum. Gel bakayım. Tamam çok arkadaşlar. Çok arkadaşlar mı? Çok iyi. Çok iyi. Tamam. İçeri bize kaldı. on iki killeyiz. Kar doksan sekiz çıkmış galiba ortadan. Yok M iki yüz kırk dokuz galiba.
Arkadaşlar orada birini gördüm. İndim. Aha adam yatıyor. Bak göstereyim size de. Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Biz bunu etkinlikte de vurduk galiba sanki. Oğlum vurduklarımız hep inip buraya gelmiş. Tamam bunu da aldık arkadaşlar. Burada birini vurmuş olabilir bu adam. Kaldırmış da olabilir. Şöyle bir etrafa bakıyorum da. Arkadaşlar kimse yok. Tamam. Bir ne olur ne olmaz kontrol ettim de. Çünkü adam gelir. Ama bak bunda da pompalı varmış. Şu hemen gidelim arkadaşlar. Ama oha. O ne? Bak bahsettiğim bu işte. Adam uzaktan alırmış bizi. Seni bir alalım. Tamam yedim bak kardeş. Kaşınıyorsun yemin ediyorum. Bak benim bir tane spreylerim oluyor bazen. Arkadaşlar şuna bir sprey atalım. Hah, bahsettiğim sprey işte bu kardeş. Bazen öyle bir sprey atıyorum ki oyun bile banlıyor yani. Şuradan bir aşağı atladım. Oraya doğru gideceğim. Bu pandayı bir değiştireceğim. Onun pandası daha iyi olabilir. Hemen gidelim arkadaşlar. Şöyle. Onun da bir lootuna bakalım. Avuk sıktı. Neyi sıktığını bilmiyorum diğer silah ne. Bakalım hemen. Şöyle. Tamam. İndim. Yok bu daha iyi değilmiş gibi. Tamam arkadaşlar gidelim. Gidelim. Hemen şöyle. Topaç oldum. Arkadaşlar bir de bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Beni çok mutlu edersiniz. Sizlere bir şey göstereyim mi? Bak önünde bir araba var. Kardeş bir kolay gelsin diyeceğim. Gel bakayım. Kolay gelsin. Gel gel dur yanında diyeyim arkadaşlar. Gel bakayım kardeş. Kral. Kral gel gel. Oo iki kişiler. Kaç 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 kaç. Olmadı bu. Bu olmadı. Kaç kaç. Oğlum ben bir kişi zannettim. Kardeş konuşacağım ya sizle. Vallahi arkamdan geliyor. Ezecek gibi. Oğlum bu ne? Durun. Çık çık çatıya çık. Hayır. Çıktım. Birini almam lazım. Gel bakayım kardeş. Groza'nın gücünü al bakayım. Oha. Adam bayağı yedi de ölmedi. O zaman bir tane molotofumu yapıştırayım sana. Şöyle molotofumu. Al bakayım. Ağzın yansın kardeş. Tamam. Null. Null. Oğlum e, neyse. Neyse. Bir filmde mi geçiyordu Null diye bir isim? Neyse. Şöyle ben, ben de bu adamı alayım. O elindeki neyi kardeş? Vallahi bırak onu. Yemin ediyorum bırak ya bak. Olmaz o. S on iki K var. O ne? Tamam bunu da aldık arkadaşlar. Botçuk aldık onu da. Ya arkadaşlar vallahi bu S on iki K, D B S, pompalı tarzı her şey çok sıkıntılı ya. Bir tane bomba fake attım da. Alan da geldi bak kardeş. Aha alabilir miyim?
Kardeş sana bir atlıyorum ya. Kardeş. Tamam, çok güzel. Arkasındaki neymiş? Yok, U M P ve M dörtmüş. Ben yanlış gördüm. Adamın vallahi günahını aldık da kardeş. Şunun da bir lootuna bakalım. He, tamam. Çok güzel. Mermimiz bol. Mermimizin bol olması mükemmel. Arkadaşlar bu pandanın tek güzel yanı neyi söyleyeyim mi? Mesela şu sağ bir tane bar var ya. O bittiğinde inince bu geri hemen doluyor veya giderken de doluyor galiba. Bir de enerjisi durduğumuzda doluyor bitiyorsa. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar, hadi bakayım. Oo kardeş bu ne? Bu ne? Olmaz bu. Bu olmaz. Orada dört kişilik bir takım var. Benim Allah içimden geçerler. Bir dakika, ben bir uygun bir nokta almam lazım bunlar için. Kardeş bak, heyecanlanmayın, bekleyin be. Vallahi heyecanlanmayın, ben de heyecanlanıyorum. Bana doğru gelmeye çalışıyorlar galiba şu an. Hatta bu çatıya çıkalım olmazsa. Aha gördüm. Birini sanki görür gibi oldum da. Arkadaşlar şöyle şurada bir durdum. Hemen çatıya çıkacağım. Bizim panda da havaya kalktı. Havada duruyor. Şöyle. Bir dakika. Ha solda. Solda almam lazım. Şöyle seni bir alalım. Çok kötü sıktım. Farkındayım. Onu adam zannettim. O sıkıyor. Şöyle alalım seni. Arkadaşlar tek sorun neyi söyleyeyim? Adamlarda K N T olabilir. Aha. Bayağı iyiydi. Oy kuzey. Kuzey. Kuzey güney. Çok güzel aldık bunu da. Arkadaşının ismi de Güney olabilir. Hemen Güney'i de alalım. Tamam, kuzeyi çektik arkadaşlar. Çok güzel. Oy kardeş bekleyin. Arkamız temiz. Arkamız temizse rahatım valla. İçim rahatladı. Şöyle seni de alalım. Tamam. Güneydeymiş. Şuradaki adam güney galiba. Şöyle kilimizin bir tanesini daha çekelim. Şöyle tık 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 tık. Tamam. Çok güzel. Aldık onu da. Adam orada bir yerde de çok görünmüyor. Oy kafa yedi. Kafa yedi de. Aha. Hocam bu olmaz. Aha. Alacağım. Yapma. Çok kötü. Çok kötü. Adam oraya geçti. Adam kaçıyor. O da kaçıyor. Arkadaşlar bu ne ya? Herkes kaçıyor. Şu sağ taraftakini göremiyorum. Sol taraf, şu önümde bir tane vardı ya. Tam şu karşıda bir yerde. O da sol tarafa doğru gitti de. Yani arkadaşlar adam şu an benim sol tarafıma geçmiş olabilir dedim ve adamı gördüm. Şöyle seni bir alalım tekrardan.
Hayır, canı yemin ediyorum bir. Ya oğlum adam tam bir ballıymış ya, yemin ediyorum ballıymış. Şöyle etrafa bakıyorum. Sağda kimseyi göremiyorum şu anlık. Adam geçmiş olabilir sağ taraftaki. Ha biz bir de alanda değiliz. Adam kaçıyor. Kaçıyor adam. Arkadaşlar bizim alana girmemiz lazım. Aha geçiyor adam, almam lazım onu. Aha. Canı çok az, aldım onu. Oha. Mermim bitti. Mermi. Oğlum M dört mermim yedi tane kaldı. O kilimi de çekmem lazımdım. O kilimi almam lazımdım. Çok sıkıntılı. O kili çekmem lazım. Hadi be. Donsuz adamı yediler. Kardeş donsuz adamdan ne istiyordun ya? Benim kilimi mi çekti o adam? Ya bu olmadı işte ya. Bak bak benim kilimi çekmiş adam. Ya kardeş ben o kili zorla aldım. Canım bayağı gitti, öyle aldım. Geliyorsun benim kilimi çekiyorsun dedim mi? Ayıptır yani, yemin ediyorum ayıptır, günahtır. Önde biri var. Adamı göremiyorum. Şöyle geçiyorum da. Aha gördüm. Alacağım. Alamadık. Olur olur. Oha adam fena sıkıyor. Arkadaşlar yelek yok. Kaskın canı da çok az. Çeyrek kaldı. Alan bu evde. Alan bu evde arkadaşlar. Ben bu eve doğru geçiyorum. Alanda değiliz çünkü. Şu anlık alandayız da. Bekle bir boost'umu basayım arkadaşlar. Eve geçeceğim. Yediler adamı. Arkadaşlar adamı yediler de. Ben bu buraya geçtim. Ama o adamın kaldırması var. Öyle bir şey daha var. Şu M dört mermileri güzel oldu. Adamları görürsem direkt alacağım da. Adamları göstermiyor şu an ya. Aha sislemişler. Aha arkadaşlar gördüm. Kardeş gördüm seni. Şöyle hemen almaya çalışacağım da. Bir dakika şöyle sıkayım. Bayağı yedi. Şöyle hemen arkadaşlar şu mermiyi de aldım. Ya oğlum benim can benim canını azalttığım adamı aldı ya gitti. Oğlum siz nasıl bir oyuncularsınız ya? Benim aldığım kili çalıyorsunuz ya. Şu kiti alacağım. Kit lazım. Kitim biraz az kaldı çünkü. Bayağı bir harcadım çünkü. Arkadaşlar şu an adam var. Son bir kişi kaldı. Onu da göremiyorum.
Aa, adamı görüyorum. Aha, adam kayaya geçti ya. Oo. Arkadaşlar özelliğim dolsun diyordum. Şu kayaya geçecektim bu adamın olduğu. Arkadaşlar son bir bombam kaldı. Böyle çıkıp bir taramam yok mu? Aha, alacağım bunu. Şöyle bir daha. Oha, canı çok az. Arkadaşlar son bir bombamı da adama atıyorum, inşallah tutar. Çok da tutmaz gibi görünüyor da ben şöyle bir canımı basıyorum. Arkadaşlar hemen adamın arkasından oynayacağım dedim mi? Tam diyordum ve oğlum o bombaya nasıl gitti adam?
Victory belongs to us.
Çok iyiydi. Çok iyiydi. Yorum yok. Çok güzel maçtı arkadaşlar. yirmi iki. yirmi kill otuz yedi kişilik bir hasar ve ana silahımız M dört olmuş arkadaşlar. otuz yedi kişilik bir hasar vallahi mükemmel arkadaşlar. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir daha like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz çok güzel olur arkadaşlar. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.